Merhaba Muha- e, Muhammed Gaming seven, Gaming sevenler. Bugün Texture Pack tanıtımı yapacağız. Şimdi e, izlemenizi rica edeceğim. Ve iyi seyirler dilerim. İlk başta bloklardan başlayalım arkadaşlar. Podzol. Gördüğünüz gibi. Toprak. Bu da toprak. Niye yaptıysak. Bu da taş arkadaşlar. Bu blokları ben elime almayayım. Tabii böyle değişik olanları alacağım arkadaşlar. Mesela kitaplık. Büyücüler için çok güzel. Evet. Elmas cevheri. Elmas cevheri. Kitaplık. Aa. Çalışma masası. Tam bir acayip geldi arkadaşlar. Yani bu olabilir. Şu topraktan iki tane var. Tekini şuraya koyalım. Şey, e, bu bize yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu tuzaklı sandık. Böyle göstermeyeyim arkadaşlar ben. Şu dikkatinizi çekerse huş odunu mu falan, huş ağacı odunu mu ne? Odur arkadaşlar. Buradan e, yukarıya gidiyor da biz işimiz onlardan değil. Taş kılıç. bir yedi ikide zaten yerler taşla, yani kılıçla olmuyor. Demir kılıç, taş kılıç, altın kılıç, tahta kılıç. Bunlar oraya gidiyor güç sırasına göre de. Çakmak taşı arkadaşlar. Ve yan sönmez. Ve dursun arkadaşlar. Akşamleyin daha iyi şey olur. Ee, şimdilik bir de oltamızı alalım. Oltayla göstereceğim bazı şeyler var arkadaşlar. Onu şimdi göstereyim size arkadaşlar. Arkamı dönelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar durun. Şuna niye olmuyor ya? Gördüğünüz gibi suyun altında böyle niye hiçbir şey çıkmadı? Neyse şimdi onu göstermeyelim o zaman. Şimdi buradan bir geri çıkalım arkadaşlar. E, kaldığımız yere geri gelelim. Bunları gördük. Ha, ok. Mesela en özel şeylerden birisi. Bundan bir tane alalım. Zaten e, şeydeyiz. Bir de patlayıcı jeneratörü.
Şöyle bir atalım kendimizi. Böyle yaptık. Bakalım yenilenme geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla yıldız oluyor. Bunu tecrübe iksirinde de görebiliriz. Onu da deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Rejenerasyon. Bu da böyle. İçtikçe böyle oluyor. Ender incisi. Aa, durun. Yanlışını aldık. Renk açısından değişik değil. O yüzden aldım onu. Arkadaşlar ok çok canlı. Bir, bunda da bir şey göstereceğim. Balkondan şimdilik yapalım mı? Orada göstereceğim. <clears throat> Bakın şimdi. Diyelim ki şunu tam kafasına vuralım. Evet vurduk. Cenabet. Şaha vurduk. Evet arkadaşlar. Burada e, şu şey gördüğünüz gibi şu okun e, tam şu kafa tarafında yeşil, sarı, kırmızı mesela. Sarı da attık. Kırmızı da attık. Kırmızı da atıyoruz hep. Böyle oluyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, böyle oldu. Böyle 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 böyle. Bunları alalım geri. Bu artık gerek kalmadı. Eduardo gibi. Ben geleyim. Bakın şimdi. Farklılıkları görelim. Şimdi bunu yiyemiyoruz tabi. Ee, lan ne? Game one mode bir diyelim. Ee, gördüğünüz gibi burası sıfır yapacak. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bunu yiyoruz. Heh. Şimdi gözükmüyor gördüğünüz gibi ama gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir emiş, yenilenme, direnç, ateş direnci arkadaşlar. Burada da Türkiye şeyi çok güzel oldu mu ben bilmem ama bu size kalmış. İnşallah güzeldir, beğenirseniz. Şimdi arkadaşlar bu e, benim göstereceğim mesela ne var? Heh. Lan yakında değilmişiz. Kusura bakmayın. Aa, neye bastık lan? Lan algılamıyor mu lan beni? Lan ben kimim sen biliyor musun? Ha? Ben ne almıştım? Ha. Bot. Sonrasından göğüslük. Evet arkadaşlar. Bir de kılıç aldık mı tam olacak.
İster büyüleyici, ister yok şuydur, yok buydur. Beni ilgilendirmiyor kardeşim. Ben böyle rahatım. Böyle şekilli olduğunda da daha iyi oluyor arkadaşlar. Göre onun bir kelleye bir koyuyorsun, çat diye gidiyor. Bunu bilerek geberttim tabi. on beş tane kartop veriyor. Bu da bir bilgi olsun. Şimdi arkadaşlar okta söylemediğim bir şey oldu. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar diyelim ki şuraya atmaya çalışalım. Attık gördüğünüz gibi. Bir daha attık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kafa gidiyor. Sky'ın kafası, fark edebildiniz mi? Fark etmişsinizdir büyük bir ihtimal. Şimdi onu bir gidip göstereyim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi. Lan şunları bir koyayım da. Lan ne kararsız bir şeymişsiniz. Heh. Ee, <clears throat> bir, e, bir videoda şey, asıl amacımdan birisi bu tekstür pack'i tamamlatmak da ama şimdi biz bir savaş yapıyoruz sanki. Değil mi arkadaşlar? Böyle bir durum çıktı ortaya. Ee, bu videonun da sonuna geldik. İyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.